Değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden özel bir video ile karşınızdayım. Bu videoda çok çok uzun bir süre önce Total War Three Kingdoms için geliştirdiğimiz Mete Han'ın Kurtları adlı modu tanıtacağım. Normalde Three Kingdoms oynayanlar zaten bu modu biliyor fakat biliyorsunuz bir geriye dönüş var. Pharaoh'u tükettik. Tarihi oyunlarda ne yapacağız? Tekrar tekrar gerilere gideceğiz. Empire serisi yolda. Three Kingdoms'a da bir yeşil ışık yakmanın sinyali olarak düşünün. Size şimdi o çok güzel Bozkır'ın yiğitlerini tanıtmak istiyorum. Hadi içeriye geçelim. Şimdi bu mod değerli izleyiciler sadece Hun ve Şempiler. Aslında oyunda Hunlar diye geçmiyor ama Xiongnular diye geçiyor. Bizim tarihçilerimiz Xiongnu demeyin diye söylüyorlar. Fakat hem Hun'u hem Xiongnu'yu da gene kullanmakta fayda var. Şimdi bunların görüntülerini değiştiriyor. Normalde bu birlikler oyunda yoktular. Ama 8 Prens DLC'si ile, ek paketi ile oyuna eklendiler ve aynı zamanda oynanabilir birlikler olarak karşımıza çıktılar. Sonra gelen DLC'lerle ana kampanyaya de bu birlikler eklendi. Fakat bizim modumuzla birkaç tane karakteri değil, süvari konusunda işte yelpazesi geniş olan tüm generaller bu birlikleri üretebiliyor. Şimdi bunların içerisinde ne var? Asil Hun süvarileri var. Direkt Hun süvarileri var. Bir de Hun katafratları var. Ağır süvarileri var. Buna ek olarak da Şenbilerin atlı okçuları var ve yine Şenbilerin Riders işte ne derler yine süvarileri var diyebiliriz değerli izleyiciler. Ne yazık ki bildiğiniz üzere, bunu da ben duyurmuştum zaten. Total War Three Kingdoms artık ölü bir oyun. Ama hangi açıdan ölü? Creative Assembly bu oyunu terk etmiş durumda. Tabii ki Asya'daki özellikle Çinli, Koreli, Vietnam tarafında işte Endonezyalı modcular ciddi anlamda içerik üretmeye devam ediyorlar. Oyun hala hazırda gayet güzel, düz bir zemine oturuyor. Oynanabilir bir durumda. İkinci oyun bekleniyordu ama Sega'nın Avrupa'daki krizleri, işte Creative Assembly'nin faullerinden dolayı ne yazık ki ikinci oyun iptal edildi diye biliyoruz. Son veriler doğrultusunda. Belki de iptal edilmedi. Belki de köşeye atıldı. Tabii biz ikinci oyunu neden çok bekliyorduk? Tamamıyla birinci oyunda Çin kültürüne odaklanılmıştı. İkinci oyunda ise çevre kültürler işte Tibet'tir, Kore'dir, Hunlar'dır, Proto-Moğollar'dır. Bunlar oyuna eklenir diye böyle heyecanla bekliyorduk. Tabii hayal kırıklığı yaşadık. Biz ayrıca bir Hun devleti oyuna ekleyecektik. Fakat işte bu Creative Assembly'nin ha çıkardı çıkaracak, ha geldi gelecek sürüncemesi vesaire derken benim çevremdeki modla alakalı diyalog kurduğum kişiler de Üf, uçup gittiler, yok oldular. Ne yazık ki biz de biraz sözümüz havada kaldı. Oyuna bir Hun devleti ekleyemedik. Fakat yapmış olduğumuz bu kaplama moduyla, skin moduyla bunları huzurlu, rahat bir şekilde Çinli generallerin yönetimi altında, ki bunun da nedenini açıklamıştık biliyorsunuz, hem kuzeyde Hun İmparatorluğu dağılıyor büyük, güneyde Çinliler de birbirini yemeye başlıyor. Aslında iki kültür de dağılıyor ve birbirleriyle karışıyorlar. Tabii Çinliler bir yere göç etmiyorlar ama bizim atalar, dedeler bu tarafa geliyor. Akrabalarımız nerede kalıyor? İşte bu ata yurtta kalıyor ve Çin coğrafyasına doğru ilerliyor. Önemli kişiler oluyorlar. Tabii Çinliler biliyorsunuz Hanlaştırma, Çinleştirme politikasından dolayı bu kişilerin adlarını tarihi kayıtlarda Çinli isimlerle tuttukları için kimlerin Türk, kimlerin değil bilemiyoruz. Tabii bunu takip etme durumu var ama Çinliler de bu politikaları kabul etmediği için X kişisi Türk desek de kimseye kabul ettiremiyorsunuz yani literatürde. Ama öyle veya böyle akrabalarımız bu tarafta kalıyorlar ve Çin bürokrasisinde, Çin ticaretinde her alanında etkin olmaya devam ediyorlar. Peki modu nasıl kuracaksınız? Şimdi bir de ona bakalım. Yapmanız gereken Steam'de Three Kingdoms Workshop'una girmek. Workshop'una girdikten sonra sağ tarafta Mete diye aratabilirsiniz. Mete'yi arattığınız zaman karşınıza tek bir mod çıkacak. O da bizim modumuz. Mete Han'ın Kurtları diye. Bu modun sayfasına giriyorsunuz. Modun sayfasına girdikten sonra abone ol tuşuna tıklıyorsunuz. Tabi yukarıda gösterdiğim gibi buralardan da puanlama yapabilirsiniz. Sonra oyunu başlatıyorsunuz. Başlattığınızda da Launcher'da mod listesinde en üstte bu modun olması lazım. Başka modunuz varsa da bunu gene en üstte taşın. Hiçbir şekilde bozmuyor, etmiyor. Akabinde oyuna girdiğinizde çeşitli komutanlarda işte yineliyorum Hun süvarilerinin, Hun katafratlarının, Hun asil süvarilerinin olduğunu göreceksiniz. Şempi süvarilerinin olduğunu, Şempi okçularının olduklarını göreceksiniz. Ne diyelim? Gayet güzel bir mod. Eğlencenizi umarım biraz daha katlamış oluruz. Ben daha fazla bir şey demiyorum. Modumla alakalı artık yorumlarda siz översiniz. Evet, umarım birliklerin kaplamalarını, görüntülerini beğenmişsinizdir. Gerçekten süvari konusunda Three Kingdoms çok tatmin ediyor oyuncuyu sizlere. Umarım iki gelir az önce aktardığım bilgiler doğrultusunda. İlerleyen süreçlerde gelecektir de gene bayağı bir vakit var. O zamana kadar modlarla işte günümüzü gün etmeye devam edeceğiz. Son olarak da lütfen beğeni, yorum, paylaşım gibi desteklerinizi esirgemeyin. YouTube'da üye olabilirsiniz. Süper teşekkür tarafından da destek olabilirsiniz. Birçok metin kısmında zaten videonun altında linkler var. Nasıl yardımcı olabileceğinizle alakalı. Ayrıca Barut Öksüren Adamlar adlı bir kanalda oluşturduk. Hem Instagram'da hem YouTube'da ciddi şekilde içerik üretmeyi, sizleri tarihi alanlarda, tarihi şahsiyetlerle buluşturmaya özen göstereceğiz. Buraya da destek atarsanız, dirsek çıkarsanız çok sevinirim. Yorumlar, paylaşımlar, takipler bizim için öncelikli. Herhangi bir bu sevdiğimiz işten Hatta iş bile değil, hobiden başka bir şey, bir beklentimiz yok. O yüzden takip etmeniz, harcadığımız eforun karşılığında ya teşekkür ederim, şu konuda bilgilendim, ne bileyim işte veya benim şöyle bilgim var, bu konuyu arkadaşlara sen aktarabilir misin? Yani sen daha fazla kişiye ulaşabiliyorsun şeklinde. Yorumlarınızı da zaten olabildiğince ne diyorum işte hakikaten iyi bir bilgi, bu bilgilendirme için teşekkürler gibi vesaire cevaplar atıyorum. Lütfen siz de bilginizi eksik etmeyin. Benim söylediğim bu Türk kılıçlarıyla alakalı bir video yapmıştım YabguNizamPasha kanalında. Bir İngiliz'in Türklerin kılıç konusunda ne kadar bilgili olduğu ve kılıçlarını nasıl seçtiklerini, neler yaptıklarını anlatan bir video oluşturmuştum. Bu videodan sonunda bir şey söylüyorum ben. Bilgi paylaşmadıkça sır olur. Bir anlamı da yok. O yüzden ben bilgi aktarıyorum. Siz yorumlarla destek oluyorsunuz. Hatta ciddi anlamda sergilenmesi gerekiyorsa canlı yayınlara ve kayıtlara bile sizleri davet edebiliyorum. O yüzden YNP ailesi olarak biz çevremizi bilgilendirmeye, iyi birer insan olmaya, bu hobilerimize, bu oyunlarımıza da vakit geçirirken eğlenmeye devam edeceğiz. İyi ki buradasınız. Saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.
敌军四散而逃，到底是无胆鼠辈。